Alacaklar için faiz indirimiyle geldim. Kamu alacakları, SGK alacakları, trafik cezaları, gümrük harç alacakları ve SGK tekrar alacakları için bir faiz indirimi kararı çıktı. Bu faiz indirimi ne? Normal aktif olan bir borcumuz var diyelim. Normalde aylık ödediğimiz faiz oranımız 4,5'ti. Bunu 3,7'ye indirdiler. Yani ne demek oluyor? Aylık 1000 liralık bir borcumuz var diyelim. Örneğin GSS borcumuz. Bunu ödemediğimiz zaman her ay 45 TL buna faiz biniyordu. 45 TL'den 37 TL'ye düşecek. Bir de taksitlendiren borçlar vardı. Örneğin 12 taksit yapıldı borcunuz diyelim. Bunun yıllık faiz oranı vardı. Örneğin %48, aylık %4 civarı oluyor. Bu %48 de %39'a indirildi. Yani aylık 3,25 gibi bir rakam oluyor. Mesela toplamda 50 bin lira borcumuz var ise bunun 27 bin lirası faizdi. Bu faiz oranı 19,5'a düşmüş oluyor. Bu da ne demek oluyor? Bundan sonra ödenecek taksit oranlarının daha düşük olması anlamına geliyor. En önemli konu şu, geçmişe dönük ödedikleriniz aynı faiz oranıyla kalacak. Kimse size bir iade yapmayacak. Bundan sonraki taksitler ya da bundan sonra ödemediğiniz borçları işleyecek faiz oranları düştü. Bu da aslında ne demek? Yapılandırma çıkarmayacağım, borcu bir tık daha rahat öde demektir aslında. Özellikle esnafı bir tık da olsa rahatlatır mı? Tabii ne kadar rahatlatır göreceğiz. Neticede zaten borcunu ödeyemeyen biri <laughs> faizinin %4 mü %37,5 mu olduğunu hani çok önemseyemiyor çünkü ödeyemiyor. Ödemiyor değil, bakın ödeyemiyor. Ama böyle bir indirim çıktı. Bugünden itibaren geçerli. Bağlı bulunduğunuz kurumlara, örneğin kamuyla ilgili borçsa işte SGK'ya ya da vergi dairesine bağlı bulunduğunuz yerlere giderek faiz indiriminden yararlanmak istediğinizin müracaatını yapıyorsunuz. Taksit ise bundan sonraki taksitlerinizin faiz oranı düşüyor. Eğer mevcut borcunuzsa işleyen borcunuz için de faiz oranı daha az uygulanmış olacak. Hayırlı uğurlu olsun.